Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir benimle hazırlan videosu çekiyorum ilk defa. Şimdi bugün e, doğum gününe gideceğiz. Bunu da size vloglayacağım. Hem vloglayacağım hem de benimle hazırlan, yani hazırlanma aşamalarını falan filan göreceksiniz. Böyle şu an saat altı buçuk, saat yedi buçuk gibi yok. yediyi çeyrek geçe falan babam gelecek, bizi alacak. Hiç yukarı çıkmadan biz aşağı inecektir, ineceğiz direkt. Ondan sonra da gideceğiz. Böyle. Kısacası anlattım. Şimdi neler giyeceğimi göstereceğim size. Geliyorum, durun. Evet, kombinim bu arkadaşlar. Çok kısa ve öz. Siyahlara bürüneceğim yine. Şimdi böyle bir tane bluz giyeceğim. Aslında çantam vardı ama şu çantayı takmayı düşünüyorum. Ve çantayı annem kaldırmış. Durun. Göstereceğim. Videonun sonunda eğer takarsam göstereceğim. Ee, şöyle bir pantolon giyeceğim altına da. İşte böyle kısacası. Şu an üstümde yine eşofman var. Şimdi üstümü giyip gelmeyeceğim. Daha bir elimi yüzümü dişlerimi fırça falan <laughs> dişlerimi falan fırçalayacağım. Böyle. Saçlarımı falan yapacağım. Saçlarıma bakar mısınız? Siz benim saçımın kısa olduğunu biliyor muydunuz? Bil, bil, bilmiyorsunuz. Aa, ilk defa görüyorsunuz değil mi? Yok, kek videosu. En son attığım kek videosu değildi. Ondan önce bir tane attım, gir. Bize bak bu.
Tarak nerede?
Evet, e, bilmiyorum. Elimi yüzümü yıkayacağım arkadaşlar. Bakın. Bu aslında şey gibi. Acaba bunu ayna aslında bu şöyle. Ayna. Ama niye böyle buralarına böyle böyle şeyler yapmışlar? Çok merak ettim. Bakın bakın kendinize bakın. Şu tripodu yerleştirmeye o kadar çok uğraştım ki. <laughs> Anlayamazsınız. Kendime bakacağım. Bakayım. Gözükmüyor. Evet. Evet, şuradan da kendime izleyeyim neyse. Evet, şimdi. Şöyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet. Bir dakika hemen geliyorum. Şimdi havlu alalım çünkü annem havluyu kaldırmış, yani yıkamıştır. Ben de bir temiz bir tane havlu aldım. Oh. Şuraya koyalım. Arkadaş, arkadaşlar bu arada diş macunu da bitiyor. Bak her zaman babam, babama diyeyim diyorum. Bak diyeyim diyorum, aklıma gelmiyor. Zorla vıccığını, vıccığını, <laughs> vıccığını değil, vıccığını çıkarıyorum. <laughs> Zorla. Aha çıktı bakın. Çıktı, çıktı, çıktı. Nohut tanesi kadar koyu. O da neymiş biliyor musunuz? Hani şu şey yeri var ya sarı. O kadarmış. Ama ben onunla inanmadım. Onu Berk Coşkun mu falan ne söylediydi de.
Böyle. Şimdi elimi yüzümü dişlerimi fırçaladım arkadaşlar. Yoruldum şu anda. Sevilmek ne çok yakışır sana adının yanında. Banyoda şarkı söyleyince kendimi çok böyle sesi güzel falan sanıyorum. Ama sesim bence güzel. <laughs> Yani kendimi öyle kandırıyorum falan. Neyse böyle. Şimdi aa, size bir şey söyleyeceğim demiştim. Bak yeni bir dans öğrendim. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra böyle. Bak onu artık TikTok çekmeye başlayacağım. Onu da size başka bir videoda söyleyeceğim. Böyle şimdi üstümü giymeye gidiyorum. Şimdi üstümü giyinip geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra da saçlarımı yapacağım. Şu anda eğiliyorum. Şu an üstümü giydim de benim hiç içime sinmedi. Yani bilmiyorum, içime hiç sinmedi ki. Durun size birazdan aynadan göstereceğim. Siyah pantolon siyah, aslında şunları giyecektim. Size hemen gösteriyorum ya da göstermiyorum. Erindim çünkü yine. <laughs> Bilmiyorum, her şey siyah oldu. Saçlarım siyah, üstüm siyah, altım siyah. Tek çoraplarım beyaz. Bir de ayakkabım beyaz olacak. Yani çok mu şey olur diye düşündüm ve sonradan dedim ki, annem dedi ki çok güzel oldu dedi. Hiç bozma dedi. Emir de öyle dedi. Ama bilmiyorum, ben kendimi pek beğenemedim. Durun şimdi size arka kameradan arkadaşlar gösteriyorum şimdi. Arkada şurada Eren oyuncakları falan filan fişmekanlar var. Şimdi böyle bir kombin oldu. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın diyeceğim ama yorumlar kapalı. Şimdi böyle bir tane üst, tamam. Altına böyle bir tane pantolon. Ondan sonra çanta belki takarım, belki takmam. Bilmiyorum. Böyle yani. Şimdi şöyle bir şey düşündüm ben. Ee, çantayı taksam mı takmasam mı diye düşündüm ve sonra dedim ki bence takmayayım. Çünkü hani rahat edemem diye düşündüm. Bence de takmayayım. Böyle gideyim. Saçlarımı birazcık yapacağım. Tarayacağım yani. Ondan sonra gideceğiz. Saçımı yaptım arkadaşlar. Zaten kısa olduğu için pek bir model yapılmıyor. Ama ben bir de şöyle bir saç taktım. Size güzel olmuş mu? Anneme bir tane soracağım taksam mı takmasam mı diye. Bilmiyorum, belki takarım belki takmam. Onda da kararsızım. Her zamanki gibi. Ama bence çok zarif bir taç. Yani çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Böyle.
Şurada kıyafetlerim kaldı. Onları toplayacağım. Odayı annem bugün temizlik yaptı, o yüzden odayı toplamam gerekiyor. Zaten te- temizlik yapmasa topluyorum da neyse. Böyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar o taç gece kıyafetinin üstüne takılacak bir taç dedi. O dedi olmaz dedi. Dedi. Ben de o yüzden çıkardım. Böyle yani saçım şu an çok çok boş, yani kendimi hiç şu an iyi hissetmedim. Böyle kıyafetlerin içinde de bu şeyin içinde de. Hiç güzel hissetmedim ama neyse. Hadi görüşürüz. Şimdi de makyaj yapacağız arkadaşlar. Yani makyaj dediğim böyle bir rimel falan süreceğim. Zaten makyaj yapan biri değilim. Yapmam. <laughs> Yap, yapmam yapmam ben. Şimdi şu kirpik kıvrıştırıcıdan şey yapacağız. Buraları hızlandırırım, o yüzden hiç konuşmayacağım. Başlayalım. Durun ben bir aynayı getireyim. Durun bekleyin. Şimdi o güzel aynayı getirdim arkadaşlar. Şöyle şuraya koyacağım. Ve ben burada makyajımı yapacağım. Siz de beni izleyeceksiniz. Evet. Ay. Başlayalım. Evet şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar Allah'tan bir video çekeceğim dedim ya. Gelen, geçen, giden, arayanlar bir daha da bir şey oldu. Neyse devam ediyoruz. Bulaştı. Evet arkadaşlar oldu. En son olarak Allah raf çıkıyordu yerinden. Parfüm sıkıcı. Boğuldum.
Çok kötü kokuyor. Yani çok kötü kokmuyor. Ağzıma geldiği için kötü kokuyor gibi koktu. Oldu yani. Ne çok. Saat kaç? Evet Hatice, videoma dahil olduğun için ve videomun arka pi- videomun arka planını mahvettiğin için sevinçli misin?
Selam. Makyajını yaptıysan bana ver çünkü on dakikası varmış babayın. Makyaj yapmam lazım.
Tamam yap.
Şunları alayım canım.
Artık hazırım arkadaşlar. Şöyle size kombinimi göstereyim. <laughs> Şimdi burada da annem günü falan kıyafetler var. O yüzden buraları da pek bir <laughs> göstermeyeceğim. Ee, böyle hazırlandım işte. Şöyle son olarak göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle hazırlandım. Kamerada birazcık daha kötü çıkıyor. Rimelim falan çok kötü çıkıyor. Bakın. Durun, odaklar mısın? Heh. Bakın. Birazcık daha kalkık aslında. Daha çok çizgileri belli oluyor ama böyle oluyor. Dur şu an fotoğraf çekiyorum. <laughs> Fotoğraf çekiyorum kapak için. Böyle. Şimdi annem de arkamda hazırlanıyor. Böyle arkadaşlar, şimdi babamı bekliyorum ben. Babam falan geldi, gidiyoruz arkadaşlar. Emir, kombinimi nasıl buldun? Siyahlara bürünmüş bir şekilde. Güzel mi?
Maskenin de siyah olsaydı tam olur. Tane de
Evet, Emir şimdi giderken kendi Beşiktaşlı maske alacak.
böyle gidiyoruz.
Babamla durduk. Babamla Emir maske almaya gitti. Emir'in maske alma sebebini söylüyorum size. Beşiktaşlı maske alacakmış. Sebebi de şu. Beşiktaşlı böyle takımı var bir tane şort şey. Ondan sonra Beşiktaşlı şapkası var. Beşiktaşlı ayakkabısı var. Beşiktaşlı maskesi yokmuş. Bu yüzden maske alacak. Sence yeterli bir sebep mi?
Evet.
Evet, yeterli bir sebep.
Tabii ki de hayır ama seni yansıtmak için evet dedim.
Yola çıkıyoruz. Ay yola çıkıyoruz dedim, zaten yoldayız. Geldik arkadaşlar. Karşımda bir sürü insan var, yüzden utanıyorum. Ben yine pek fazla bir şey çekemeyeceğim ama çekmeye çalışacağım. Yani utangaçlığımdan yoksa çekerim de utanıyorum, o yüzden çekmeyebilirim. Çekemeyebilirim. Böyle.
Info Bells.
Happy birthday.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
Eve gidiyoruz arkadaşlar. Artık saat kaçta geldik? yedi gibi geldik. Şu an saat durun. Ha, yirmi bir kırk bir. Bayağı geç oldu. Şimdi eve gidiyoruz.
O yana da bu yana da salla. Evi kıvır evi çevir salla.
Biz eve geldik arkadaşlar. Hemen üstüm falan da değiştirdim zaten. Şimdi yatacağım. Aşırı uykum var. Videonun kapanışını yapayım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.